Şimdi gençler bu videomuzda da tam sayılarda çıkarma işlemine geçiyoruz. Tabii ki gene asıl toplama işleminde önce sayma pullarını kullanarak toplama işlemi yaptıysak burada da sayma pullarını kullanarak tam sayılarda çıkarma işlemi yapacağız. Bu biraz karışık. Zaten derste de anlattığım zaman kafanız karışmıştı ama burada da dikkatli bir şekilde dinlerseniz ben anlayacağınızı umuyorum. Şöyle ki yine bakın artı 1 için artı sayma pulları, eksi 1 için eksi sayma pulları ve 0 için de 1 artı 1 eksi 1 arada olan sayma pullarını kullanıyoruz. Eksi 5'ten eksi 1'i çıkarma işleminde bakın 5 tane eksi sayma pulundan bir tane eksi sayma pulunu çıkarıyoruz. Yani 5 tane eksi sayma pulundan bir tanesini çıkarırsak geriye ne kalır zaten? 4 tane eksi sayma pulu kalır ki eksi 5'ten eksi 1'i çıkardığımızda sonucu eksi 4 olarak bulabiliyoruz. Bu bu kadar. Ama bakın şuradan itibaren birazcık kafalar karışmaya başlayabilir. Şimdi burada eksi 2'den eksi 4'ü çıkaracağım. İşlemimiz eksi 2'den eksi 4'ü çıkarmak. Akıllara şu gelebilir. Yani hocam burada eksi 2 tane sayma pulu var. Bunlardan 4 tane eksiği nasıl çıkaracağım? 2 tane eksi var ki burada. 4 tane eksi yok. Nasıl çıkaracağım? Derste şunu demiştim. Bakın buradan 4 tane eksi sayma pulu çıkarabilmem için içinde 4 tane eksi sayma pulu olan bir eksi 2 sayısı yazmam lazım. Şimdi bakın bu gördüğünüz de eksi 2 demektir. Ama şurada gördüğünüz de eksi 2 demektir. Nasıl yani? 4 tane eksi ile 2 tane artı yan yana geldiği zaman 2 eksi etmez mi aslında? Evet. Yani biz burada aslında eksi 2'nin konumunu, duruşunu değiştirmeden yanına 2 eksi 2 artı ekledik. Yani yanına aslında bir 0 eklemiş olduk bakın. Eksi 2'nin yanına 0 eklediğinizde eksi 2'de bir değişme olacak mı? Hayır olmayacak. Çünkü 0 etkisiz eleman. Buraya bir 0 ekledik. 2 eksi 2 artıdan oluşan. Ben o yüzden söylemiştim hani 0 illaki bir tane artı bir tane eksi demek değildir. 2 eksi 2 artı da 0 demektir. 3 eksi 3 artı da 0 demektir. Şimdi benim burada 4 tane eksi sayma pulu çıkarabilmem için burada 2 tane var eksi 2'de. 2 tane daha lazım. O yüzden 2 eksi 2 artı eklediğimde totalde burada ne oldu? 4 tane eksi sayma pulu olmuş oldu. Artık bu 4 tane eksi sayma pulunu çıkarabilir miyim içinden? Yani eksi 2'den eksi 4'ü çıkarabilir miyim? Evet. Çıkardığımda geriye ne kaldı? 2 tane artı sayma pulu kalmış oldu. Yani burada ne yapıyorum? Eksi 2'nin farklı bir versiyonunu yazıyorum. İçinden 4 tane eksi çıkarabileceğim bir versiyonunu yazıyorum. Bu şekilde yazmış oldum. Ya da mesela bakın burada biraz daha değişik bir versiyonu var bunun. Artı 3'ten eksi 2'yi çıkaracağım bu sefer de. Artı 3'ten eksi 2 nasıl çıkar? Çünkü 3 tane artı sayma pulundan 2 tane eksi çıkaracağım. Bunda eksi sayma pulu yok ki. Ne yapıyorum? Bu da artı 3 demek. Şurada yazdığım şey de artı 3 demek. Ne yaptım sadece? Öyle bir artı 3 yazdım ki içinde 2 tane de eksi sayma pulu olacak. Çıkarabileceğim. Artı 3'ün yanına 2 eksi 2 artı koyduğum zaman bu gene 0 demek. Yani ben gene 0 ilave etmiş oldum. Ne yaptım artık? Artı 3'ün içinden 2 tane eksi sayma pulu çıkarabileceğim hale getirdim. Artık buradan 2 tane eksi sayma pulunu çıkarabilir miyim? Çıkardım. Çıkardığım zaman geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane artı kaldı ki sonucumuz artı 5 oluyor.
Yani bu şekilde ne yapabiliyoruz? Biz sayılarımızı değişik versiyonlarda yazabiliyoruz yani. Hani artı 3 illa 3 tane artı sayma pulu demek değil. Bakın 5 tane artı 2 tane eksi sayma pulu demek. Bu da artı 3 demek. Ama ne yapıyorum? Bunun içinden eksi 2'yi işte çıkarabiliyorum. Yoksa başka türlü eksi falan çıkaramam. Devam edecek olursak şu şekilde sayma pullarıyla modellemeden gene devam edelim. Aşağıda sayma pullarıyla modellenen işlemlerin matematik cümlelerini yazınız diyor. Yani işlemlerini yazınız diyor. Bakın bu basit. 5 tane artı sayma pulundan bakın 2 tanesini çıkarmış. Geriye ne kalmış? Artı 3. Yani artı 5'ten artı 2'yi çıkarmış. Artı 3 kalmış. Bakın burada da zaten direkt çıkarılan şeye odaklanırsanız bulursunuz. 3 tane artı sayma pulundan 2 tane eksiği bakın böyle çıkarmış. Geriye 5 tane artı sayma pulu kalmış. Yani artı 3'ten eksi 2'yi çıkarma işlemi diyoruz biz buna. Burada ne yapmış mesela B seçeneğinde? Eksi 6 tane sayma pulundan 2 tane eksiği çıkarmış. Geriye 4 tane eksi kalmış. Yani ne demek? Eksi 6'dan eksi 2'yi çıkardığımızda eksi 4 kalır demek. Ve D seçeneğinde de bakın eksi 6 tane sayma pulundan bakın neyi çıkarmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eksiği çıkarmış. Eksi 6'dan eksi 9'u çıkardığımızda geriye ne kalmış? Artı 3 kalmış. Eksi 6'dan evet eksi 9 çıkardığımızda eksi 6 eksi eksi 9 eşittir. Artı 3 olarak sonucu bulmuşuz. Burada da bakın şöyle bize işlemler vermiş. Bunları sayma pullarıyla modelleyin diyor. Artı 4'ten artı 5 çıkaracağım. Artı 4 sayma pulundan artı 5 sayma pulu çıkarabilmem için bunu da artı 5 haline getiriyorum. 5 tane artı bir tane eksi koyduğum zaman bu da zaten artı 4 demek. Ama bunun için artık 5 tane artıyı çıkarabilir miyim? Evet. 5 tane artıyı çıkardım. Geriye ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Artı 7'den eksi 3 çıkaracağım. Artı 7 sayma pulundan 3 tane eksi çıkarabilmem için ne yapıyorum bakın. Artı 7'yi bu halde yazıyorum. Bu ne demek? Burada ne var? 10 tane artı var, 3 tane eksi var. Bu da artı 7 demek zaten. Ne yapıyorum ama? Bundan eksi 3 çıkarabileceğim halde. Şuradan eksi 3'ü çıkarıyorum. Geriye ne kalıyor? Artı 10 kalıyor. C seçeneğinde de eksi 6'dan eksi 2'yi çıkarıyorum bakın. 6 tane eksi sayma pulum var. Bunlardan 2 tane eksiği çıkarıyorum. Geriye 4 tane eksi sayma pulu kalıyor ki buradan eksi 4 olarak cevabını bulabiliyorum. Sayma pullarıyla modelleme bu şekilde. Tabii çıkarma işleminde sayı doğrusuyla çıkarma işlemi gösterme diye bir şey aslında yok. Çünkü neden? Derste de söylediğim gibi aslında tam sayılarda çıkarma işlemi diye bir işlem yok. Biz ne yapıyoruz artık? Çıkarmaları toplamaya dönüştürüyoruz. Tam sayılarda çıkarma işlemi artık işin içine negatif sayılarda girdiği için neye dönüşüyor? Toplamaya dönüşüyor. Toplamaya dönüştüğü için de çıkarmaları toplamaya dönüştürdükten sonra sayı doğrusunu aktarabilirim. O yüzden sayı doğrusu tekrardan gösterilmiyor. Ne yapıyoruz biz?
Çıkarmayı önce toplamaya dönüştürüyoruz. Sonra tıpkı bir toplama işlemini sayı doğrusunda gösterir gibi o çıkarma işlemini de sayı doğrusunda gösterebiliyoruz. Peki çıkarmanın kuralı ne? Çıkarmada ne yapıyoruz? Evet, toplamaya dönüştürüyoruz demiştik. Tam sayılarda çıkarma işlemi yaparken çıkan sayının işaretini değiştirip eksilen sayıyla toplarız yazmış buraya. Şimdi bunun anlamı şu. Burada biraz kafalar karışabilir. Çıkarma işleminin biliyorsunuz eksilen çıkan fark diye elemanları var, bileşenleri var. Buradaki böyle yan yana yazılan bir sıralama işleminde soldaki sayımız eksilen, sağdaki sayımız çıkan ve bunun sonucu da fark oluyor zaten. Ya da yukarıdan aşağı yazılırsa yukarıdaki sayı eksilen, aşağıdaki sayı çıkan, en alttaki sonuç kısmında da fark dediğimiz kısım yer alıyor. Yani şunu yapıyoruz gençler özetle. Burada bu cümlede anlatmaya çalıştığı şey şu. Çıkan sayının işaretini değiştirip eksilen sayıyı değiştirmeden onunla topluyoruz. Yani şunu yapıyoruz. Artı 8'den artı 5'i mi çıkaracağım? Artı 8 bakın aynen kalıyor. Eksi 5 zıt işaretine dönüyor. Artı 5 zıt işaretine dönüyor. Eksi 5 oluyor. Aradaki işlemde bakın neye dönüşmüş? Toplamaya. Yani artık artı 8 ile eksi 5'in toplama işlemine dönüşmüş. Bu toplama işlemini yapamaz mıyız? Tabii ki yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Toplama işleminin kuralını biliyorum. Zıt işaretlerle toplamada ne yapılıyor? Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün sözü geçiyor. Artı 3 diyorum. Ya da bakın eksi 10'dan eksi 7'yi çıkarma. Eksi 10'u aynen yazıyorum. Çıkarma toplamaya dönüşüyor. Eksi 7 artı 7'ye dönüşüyor. Eksi 10 ile artı 7'nin toplamına dönüşüyor. O da eksi 3 demek. Ya da bakın eksi 6'dan artı 7'yi çıkaracağım. Eksi 6 aynen kalıyor. Çıkarma toplamaya dönüşüyor. Artı 7 de eksi 7'ye dönüşüyor. Yani eksi 6 ile eksi 7'nin toplamına dönüşüyor. O da ne demek? Eksi 13 demek. Bu şekilde eksi 13 sonucunu bulmuş oluyorum. Bazı sorularda bakın parantez olmayabilir şeklinde bir şey söylemiş burada. Bazı sorularda parantez olmayabilir. Bu tür durumlarda aradaki işareti sayının işareti olarak kabul edip toplama işlemi yapabiliriz diyor. Yani mesela eksi 7 eksi 6. Şimdi burada kafalar karışabilir. Diyeceksiniz ki ya hocam buradaki eksi çıkarma işleminin eksisi mi yoksa 6'nın eksisi mi? İstediğiniz gibi alabilirsiniz ama daha kolay olan yöntemi söylemem gerekirse bu eksi işaretini 6'nın işareti olarak alabilirsiniz. Peki hocam bu 6'nın işareti olarak bu eksiyi aldığımızda aralarındaki işlem ne olacak? Toplamaya dönüşmüş olacak. Toplama olmuş olacak. Yani sayıları biz önlerindeki işaretlerle birlikte sayarsak tüm işlemleri bir anda toplamaya dönüştürebiliriz. Yani eksi 7 ile eksi 6'nın toplama işlemine dönüşür. O da ne demek? Eksi 13 demek. Bakın bu daha açıklayıcı olabilir burada. 15 eksi 10 eksi 9 artı 3 diye bir işlemimiz var. Ne yapıyorum? Her sayıyı önündeki işaretle birlikte alarak tüm işlemleri toplamaya çeviriyorum. 15 zaten başında işaret olmadığı için artı 15 demek. 10'un önünde eksi var, eksi 10. 9'un önünde eksi var, eksi 9. 3'ün önünde artı var, artı 3. Artı 15, eksi 10, eksi 9 ve artı 3'ün toplama işlemine dönüşüyor. Burada artık gruplayarak toplayabilirsiniz. 15 ile 3'ün toplamı 18, eksi 10 ile eksi 9'un toplamı eksi 19. 18 ile eksi 19'un toplamından eksi 1'i bulabilirsiniz. Ya da bakın burada Eksi 10 artı 3 eksi 5 diye bir işlemimiz var. Ne yapmışız? Önündeki işaretlerle birlikte alıyoruz. Eksi 10 artı artı 3 artı eksi 5 diyorum. Sonra bunları topladığımda da eksi 12 sonucuna ulaşabiliyorum. Tam sayılarda çıkarma işlemi böyle. Bir sonraki videomuzda da çıkarma işlemiyle alakalı bir sürü örneğimiz var. Bu örneklerimizi inceleyeceğiz.